Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte köpüş kaplan oynuyoruz. Arkadaşlar, ben bunu köpüşle hep oynuyorum. Köpüş benim odama geliyor. Bazen de salona gidiyor. Köpüşü bu konuda eğittim. Köpüş işte böyle geliyor gidiyor. Ben şimdi ona dokunup buraya gelmem lazım. Ondan sonra salonda bir hazine var. İlk öncelikle hazine alacağım. Alacağım. Aldıktan sonra ona dokunup oraya kaçacağım. Eğer beni yakalarsa biz bittik. Şu an köpüş aşağıda. <laughs> Köpüş, hadi köpüş kaplan oynuyoruz. Köpüş kaplan oynuyoruz. Köpüş, senin aklın karıştı herhalde. İlk öncelikle salona gideceksin. Arkadaşlar, köpüş ama temizliğini yapıyor. Köpüş gitti arkadaşlar. <laughs> Yine geldi. Arkadaşlar, belli ki köpüş oyuna salondan değil odadan başlıyor. Ben de o zaman salona geldim. Şimdi orada yerde hazineler var. Yani onlar miniş oluyor. Onları alacağız şimdi. Köpüş odasında. Gel. Ben salonda olduğum sürece sen beni yakalayamazsın. Ben kazandım.